Bugün sizlerle Sevenlex'te dolma yapacağız. İnanılmaz lezzetli, çok pratik, evdeki malzemelerle yapabileceğiniz bir dolma tarifi. Sevenlex'in içerisine ben tavamı bıraktım. Sevenlex'in içerisine tavamız ısınıyor. Bu ısınsın. Biz de bu arada malzemelerimizi katıp karıştırmaya başlayalım. Şöyle pirincin içerisine ilk önce bir yemek kaşığı biber salçasını ekliyorum. Kuru nane, karabiber, tuz, pul biber, sarımsak, nar ekşisi, kuru soğanları ilave ediyorum. Maydanoz, dereotu ve dana kıymayı ekliyorum içerisine. Şöyle domates salçasını kenarda bekleteceğim. Domates salçasını en son hazırlayacağım suyun içerisine ekleyip Sevenlex'in içine dökeceğiz. Ben hemen malzemeleri karıştıracağım. Dolma iç harcımı şöyle güzelce karıştırıyorum. İçerisine yaklaşık yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı ekleyeceğim. Zeytinyağımı da ekledim. Şimdi bütün iç harcımı karıştıracağım. Bu iç harcını bu şekilde gördüğünüz gibi çiğken dolmaların içerisine dolduracağım. Pirinçleri önceden bir haşlama işlemi yapmadım. İçerisindeki nar ekşisi inanılmaz lezzet katacak. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemelerin iç içe girmesini sağlıyorum. Bu şekilde iç harcımı hazırladım. Suyun içerisine domates salçamızı da ekliyoruz. Bunu da bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Burada ben ılık su kullandım. Sevenlex'i dört kademede önceden ısıttım. Şöyle sosum da hazır. Sevenlex'in kapağını açıyorum. İçerisine tavası var. Tavasıyla birlikte ısıttım. İç harcımı dolmaların içerisine dolduruyorum. Şöyle göstereyim. İnanılmaz güzel kokuyor. Çok lezzetli, çok sağlıklı, besleyici etli dolmalarımız doluyor. Bunu isterseniz kabaktan yapabilirsiniz, patatesten yapabilirsiniz, patlıcandan yapabilirsiniz. Hangi ürünü seviyorsanız ondan yapabilirsiniz. En üstüne şöyle bir adet çeri domates ekliyorum ve kenara alıyorum. Birazdan da Sevenlex'in içerisine dolduracağım hepsini.
Şöyle güzelce iç harcımdan ekliyorum. Ve bir adet çeri domatesle kapak yapıyorum. İsterseniz biberinizin kapağını kullanabilirsiniz. İsterseniz de çeri domatesi kullanabilirsiniz. Güzelce iç harcı dolduruyorum. Bir yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişme süresi olacak. Şöyle bütün dolmaları dolduruyorum. Bu kalan iç harcı da eğer arzu ederseniz farklı ürünlerin içerisini doldurup veya köfte şeklinde direkt Sevenlex'in tavasının içerisine bırakabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Şöyle dolmaları yavaş yavaş tavanın içerisine bırakmaya başlıyorum. Dediğim gibi bu iç harcı da şöyle toplar haline getiriyorum. Arzu ederseniz böyle, arzu ederseniz farklı sebzeleri de doldurabilirsiniz. Hazırlamış olduğum salçalı suyu da dolmaların üzerine gezdiriyorum. Sevenlex'in kapağını kapatıp ortalama otuz otuz beş dakika kadar dolmalarımızı pişireceğiz. Bu arada mutlaka içerisine bakın. Eğer suyu azalırsa su takviyesi yapıyoruz. Sevenlex'e hazırlamış olduğumuz dolmalarımız pişti. Hemen servis ediyorum. Pratik dolmamız hazır. Herkese afiyet olsun.